Arkadaşlar bugün sizlerle beraber her saniye daha hızlı oynuyoruz. Hmm, hız yirmi bir şöyle bir oyun.
Kanka.
Ömer gel, başlıyoruz buradan.
Nasıl? Nereden?
Gel hadi gel, yanıma gel. Neredesin?
Benim oyun bug'a girdi. Hemen reset çekmem lazım.
Reset çek bakalım. Senin de oyun ne çok bug'a giriyor Ömer ya. Her saniye daha hızlı oyunu oynuyoruz. Geç ya, istemiyorum. Birinci otuz dokuz bin hızı varmış.
Kanka ben rengarenk yoldan geçtim.
Niye beni beklemiyor?
Ne yapayım be? Hızlıca geçmem lazım hemen o rengarenk yere.
Dur geliyorum geliyorum, ben sana yetişirim.
Ha yetiş.
Bakayım hızın kaç?
Ben ma mavi yere geldim.
Oh lan, ne kadar çok hızlanmışsın.
Sen benim olduğum yere hayatta gelemezsin.
İnsan beni bekler lan eşek.
Beklemem.
Bak bir şey gözüküyor herhalde ya.
Yüz oldu hızım. Hızım az önce yüzü geçti.
Benim daha seksen.
Şu an hızım yüzden fazla. Bak fazla yüzden. Bak.
Gördüm evet, yüz on iki. Dur bakayım yetişeyim sana biraz ya.
Yetişemezsin kanka.
Dur bir kere yetişirim.
Ama biraz. Yet. Sen mavi yerde misin? Oo, turuncu yerdeyim.
Geldim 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 yanına geldim geldim. Geçiyorum seni, geçiyorum seni.
Geçemezsin.
Geçtim gittim işte.
Hayır. Önümde benim kimse yok kere yalan.
Ben geçtim gittim oğlum seni.
Lan.
Yalan mı diyeceğim, error verdi arkadaşlar. Hemen geliyorum.
Hı, gelecek.
Evet arkadaşlar, şu anlık geldim.
Gel gel. Rengarenk olduğu yere gel.
Geldim. bir, iki, üç.
Üç.
Gitti şaka. Hmm.
Geçtim mi yine seni?
Geçtin Ömer.
Hızlı koşuyorum ben.
Aferin, hep hızlı koşuyorsun. Duluk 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 daha daha. <laughs> Gitti olduk.
Beni hayatta geçemeyeceksin. Şu an mor yerdeyim. Mor mor.
Ben daha mor yeni, yere yeni geliyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonunda yani yaklaşık bir on dakikalık dakikada ne kadar bir hıza ulaşacağız, bunu öğreneceğiz arkadaşlar.
Ben hep hızlı gidiyorum şu an. Çok uzağa ulaşacağım. Oğlum ben bayağı hızlıyım oğlum. Bu hız ne?
Evet, bayağı hızlısın çünkü beni hiç beklemedin Ömer.
Kanka yarış yapıyoruz burada ama. Doğru yerden başladık gördüğün gibi.
Ama aynı anda yürümeye başlamadık Ömer. Sen, sen şimdi beni bekle orada, hiç kımıldama. Sen çünkü biraz hilecisin.
Bekleyince de hızın çoğalıyor.
Nasıl bir şey lan, beklediğim diye hızlı çoğalıyor bunun. Bu ne oğlum? Ben beyaza geldim Ömer.
Hı. Geldin mi?
Evet, yeşile doğru gidiyorum. Burada yeşil var. Oo, geri dönüş.
Gel lan buraya.
Aa, bitti.
Bak kanka. Aynı anda bitirdik değil mi?
Şuraya bas. Aha Ömer gel. Geldin mi?
Evet.
Hadi buradan başlıyoruz. Uzay. Hadi bir. Ana hız düşük.
Evet hızlı düş. Gel buraya, yakalayacağım seni.
Hadi bakalım. Yakalarsın canım.
Yakalayacağım. Şimdi seni yakalıyorum bak bak.
Ha bak bu güzelmişti. Bunu sevdim.
Bak bak nasıl geleceğim.
Bunları kapatalım arkadaşlar. Bunların bir önemi yok zaten.
Hızlanıyoruz. Bak bak şimdi.
Yakalarsın canım beni ama rüyanda.
Ha.
<laughs>
Zıplaya zıplaya gidiyorum. <laughs>
Lan yetişiyor.
Gel lan buraya. Oğlum bu yarışta sen çok iyisin.
Bunda iyiyim değil mi?
Görürsün lan. Hani iyiydin?
Sen yetişirsin canım bana ama rüyanda.
Yetiştim.
<laughs> Hani nerede yetiştin?
Geçtim.
Nereye geçtin?
Geçtim.
Yo.
Geçtim.
Arkamdasın sen benim hala.
Hayır. Bak ama şimdi geçtim. Az önce geçmiştim. İftira atıyorsun ondan.
Ömer ben seni gitgide küçülmüş olarak görüyorum.
Ben de aynıyız şu an boyutlarımız. Hızlandıkça küçülüyor. Benim kupam bir senin.
Hı?
Benim kupam bir senin.
Benim de kupam bir. Bir tane kazanmamız var. Hızın kaç?
Oo bayağı var, ben böyle bilmem.
Bakayım kaç olmuş. Ömer aynı hızdayız neredeyse. Aramızda çok küçük bir fark var biliyor musun?
Ne? Sen benden daha mı fazla?
Senden çok azıcık daha fazlayım. Bir dört beş fark var aramızda.
Bak şimdi yeter. Vallahi seni yakalayacağım.
Arkadaşlar burası da bayağı uzunmuştu ya.
Seni geçeceğim yeter.
Geçersin canım ama rüyanda. <laughs>
Ya sana yetişirsem, sana yetişirsem fenadır yavrum.
Ha, hediye var. Link. Ne oldu? Gift geldi.
Oğlum ne diyorsun lan?
Aa.
O, ne diyorsun oğlum, ne diyorsun?
Ne oldu lan? Hangi hangi dili konuşuyorsun oğlum sen? Gevşek.
Ne diyorsun oğlum, ne diyorsun ha? Bak şimdi seni geçeceğim, sinirlendim.
Arkadaşlar otuz altı bin bilmem ne ucu var ya, ıı, hızlı olanlar var ya.
Sen bana bayağı hızlısın ha.
Bunlar para babası, para bebesi, para züppesi. Yoksa otuz altı bin hıza gelmek için bunu böyle oynamak delilik arkadaşlar.
Şimdi sana...
Zırvalamış delilik. Uzay bitmiyor yalnız Ömer.
Aynen.
Böyle koşarken sanki duruyormuşum gibi değil mi?
Yo.
Sen havada yapıyorsun. Bak sanki duruyorum. Bak.
Bitti Ömer.
Nasıl
Bitirdim bunu.
Sen de... Aa, bunu sen de yandın. Hadi tekrar.
Hadi gel. on level on win mi istiyor? Saçmalık yapma. Hadi gel gidelim.
Hadi girilmiyor.
Vermiyor ki. Ah Ömer ah.
Ha benim kupam beş.
Benim altı olmuş.
Nasıl?
Evet. Ve sekiz oldu şimdi benim.
Nasıl?
Ben yaparım.
Nasıl oluyor?
Bu ne istiyordu? on beş.
Ben tekrar koşacağım. Gel tekrar yarışacağım. Başla.
Oo Ömer.
Ama sen hızlı başladın. Gel yanıma. Gel.
Dur geliyorum geliyorum ağlama.
Ben daha saymadım. Ben sayacağım. Gel. Gel gel.
Dur tamam gel sayacağız.
Ben ben başladığımda gel. Ben başladım. Pardon. Ama bu çok hızlı değil mi? Böyle ayarlayamıyorsun.
Evet Ömer hadi başlıyoruz mu?
Ama sen benden öndesin.
Tamam dur hadi geride oldum biraz hadi.
Hileci.
Başlat. bir iki üç diye.
üç, iki, bir, sıfır. Fol başla. O ne lan?
<laughs> Neredesin Ömer? Seni bu sefer gerçekten göremiyorum.
Vallahi ben de seni göremiyorum. Arkamda da yoksun. Yeter.
Dum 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 dum.
Sen neredesin lan? Artık beni gerçekten geçmiş olabilirsin. Benim şu an hızım çok çok.
Bakayım hızın kaç? Benim sekiz yüz dokuz yüz oluyor. Senin de altı yüz.
altı yüz. Senin dokuz yüz mü oluyor?
Evet. Ne yap biliyor musun? Şurada hediye kutusu var ya, ona bas. Ömer ben bitirdim.
Ne oldu şimdi, hızım mı çoğaldı? Hı?
Evet.
Hayır çoğalmamış. Bak.
yedi yüz olmuş Ömer.
yedi yüz mü?
Evet.
Kendi kendine koşuyor adamım. Bak.
Otomatik koşmaya ba- basmışsındır.
Nasıl otomatik koşma nerede? Nerede? Ya, ya nasıl otomatik koşuyor bu?
Lan bağırıp durma, şuna bas dur.
Ona mı?
Hiçbir şey de bilmiyorsun Ömer ya.
Ben onu sürpriz kutusu sandım.
Nasıl bir cahilsin. Ömer gel, benim on altı oldu, hadi gel lav yerine gidelim. Girdin mi?
Girdim. Kırmızı yer burası.
Ya ne değişik insansın sen ya. Hadi gel. Kapışıyor muyuz burada?
Evet, bir, iki, üç. Artık seni gerçekten geçtim diyecektim.
Geçtin mi?
Hayır.
Babam biri arıyor. Hadi dur geçti.
Lan Ömer beni geçtiğinden pek emin değilim. Bin hızım var. Bin. Seninkine bakayım.
Bin mi?
Ben seni geçmişim Ömer, sana fark atmışım.
Bak şimdi tekrar.
Bak seni istiyorsan buradan bekleyebilirim.
Hediye kutusu, hediye.
Bekliyorum seni burada.
Otomatik koşmaya basarsan sen yalnız.
Bas ne olur ki bas. Hala yoksun.
Kend, ben bunu buraya bırakayım, kendi kendine sana yetişsin.
Yetişemez ki o bana.
Hmm. Aha yetiş.
Yetişemezsin ki Ömer. Şaka yaptığını mı sanıyorsun?
Benim hızım kaç? Bini geçmiş mi?
Daha yeni bin. Ömer ben bitirdim.
Nasıl?
Bitti.
Vallahi diyor.
Arkandan bir tane geleyim mi?
Sen reset çek, ben de çekeceğim. Reset çek sen. Ben de bitirdim.
Burayı bir tane bitirirsek herhalde şu yeni soğuk yere gelebiliriz.
Benim reset çekmem gerekecek.
Niye?
Oyun bozuldu yine. Baga girdi.
Reset çek, aynı buraya gelirsin. Kırmızı yere gelirsin. Çek bakayım reset ne olacak?
Çektim. Kırmızı yerde değilim.
Dur tam reset çekip geliyorum yanına.
Gel gel, sanki beni geçecek. Ben seni o yarış yerinde bekliyorum. Rengarenk olan yerde. Bekliyorum.
Renkli yerdeyim, hadi gel.
Tamam.
Neredesin?
Gel, şaka yaptım ben. Kaçtım gittim.
Gidiyor mu şu an?
Evet. Otomatik koşmaya bastım bir de.
Ulan çakal.
Otomatik koşma.
Bitirdim ben oyunu.
Nasıl bitti?
Bitti.
Ne ara bitti?
Bak buraya geri geldim.
Ben de bitirdim, gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum ben şimdi rastgele. Kahverengi yerdeyim. O olsun sana ya.
Oho Ömer, senin daha öğreneceğin çok şey var abisi.
Sen neredesin ki? Önde misin ki benden? Ha? De Hayır.
Öndeyim tabi oğlum ben senden.
Yalan. Değilsin.
Yalan senin işin oğlum.
Ben bitirdim.
Bak görmüyor musun nereye geçtim ben?
Nasıl?
Bildiğin.
Yeter lan. Arkaya doğru otomatik koş.
Arkadaşlar otomatik koşarım oğlum, manyak mısın ya?
Ben sana demiyorum.
Ömer geliyorum, neredesin?
Nereye koşuyorsun şu an sen?
E, siyah yere, yerdeyim. Siyah yeri koşuyorum.
Ben
Senden öndeyim şu an. Direkt koşuyorum. Sanki beni geçecek. Geçeceğim mi sanıyorsun sen beni?
geçeceğimi sanıyorum, evet.
Hı hı, tamam.
Geliyorum şu an.
Ha, geliyorum. Kimse beni geçemez. Benim hızım bir mi?
Evet tamam, ben benim hızım da iki bin. Seni ikiye katlarım.
Ha. Ama ben şu an senden çok öndeyim.
Geçtim şu an seni.
Hayır.
Bitti oyun. Bak buradayım.
Ben aynı anda bitti kanka. Ota- otomatik koşmaya bastım pardon.
Aynı anda mı bitti? yirmi dokuz olmuş Ömer ya. Gel bir kez daha kapışalım.
Kanka ben kırmızı yere geldim.
Ben kırmızı yer açıktı değil mi lan? Dur ben de geldim oraya. Ayşe açacağız. Gidiyor mu?
Evet. Ne oldu? Hmm, öndeyim.
Bakayım hızın kaç? Emin misin? Ben sana yetişiyorum şu an ama.
Hı hı,
Şu sen misin? Bak gidiyor. Köşeden köşeden.
köşede.
Hı.
Lan! Ha sen değilmişsin. Başka saçlı.
Bak şu an şu an önümden geçtin, arkandan yetişiyorum sana.
Hı hı, yetiş.
Bak geçtim şu an birini.
O sen, ben değilim o.
Durayım istiyorsan, bak birini geçeceksin şimdi.
Dur. Dur bir. Dur. Bak sen yoksun. Ben en...
Bak birini geçtim şu an.
O ben değilim. İnanıyor musun?
O zaman sen daha arkadasın. İnanmıyorsan ben şu an bitirdim, buraya geldim.
Daha öndeydim ben.
Bitirdim buraya geldim, inanmıyorsan.
Ben de bitirdim.
<laughs> Gel Ömer, açtın mı burayı?
Ben mavi yere geldim.
Ben de mavi yere geldim. Ulan bahçede bak benden önden ama seni geçtim şu an.
Ben... Nasıl? Hayır, benim yanımdan kimse geçmedi. Yalan.
O kadar hızlı geçiyorum ki sen anlayamıyorsun. Bak arkamda biri var. Önünde biri var, görüyor musun?
Hayır yok.
Benim arkamda bir çocuk var.
O ben değilim. <laughs> Çıldıracağım.
<laughs> Kesin canım.
Şimdi geçtin sen beni.
Kesin canım kesin. Geçmişimdir belki de, bilmiyorum yani.
Geçtim bak şu kara adam sen. <gasps> Geri gitti.
Geri gitmez Ömer, ben senden daha hızlıyım şu an. Beni geçemezsin.
Bak sen benim kupama bak kupama.
Benim de otuz yedi, senin otuz dört. iki bin hızım var şu an.
iki bin mi?
Evet.
Beni geçmiş.
Senin de iki bin oldu. Daha şu an oldu ama.
Benim de şu an iki bin beş oldu.
Şaka yaptım, şaka.
Ay, ay. Ömer. Bu oyun biraz sıkıcı biliyor musun be?
Ya sen benden...
Bitirdim ben. Bak. Kaçta açılıyor burası? altmış bin. Oo.
Ben de bitirdim.
altmış binde açılıyormuş Ömer.
Otomatik koşmaya başmışım. Dur dur. Kanka ben sonraki yere geçtim. Kırmızı.
Kırmızıyı bitirdik zaten Ömer. Gel hadi gidelim bitirelim. Orada en ilk olduğumuz yerde videoyu bitirelim. Hadi gel.
Ben pembeye geçeceğim. Pembe değil.
Pembeye geçemezsin. Pembe kapalı.
Niye? Bir tane daha mı şey yapmam gerek?
Evet, bir kez daha yarışmamız gerek de e, bu videomuzu burada bitirelim. on beş dakika olmuş Ömer.
on beş dakika mı?
Hmm. Koşma oyunumuzu bitirme zamanı geldi. Hadi yeşil yere gel.
Hı hı.
Hala koşuyor mu?
Hı.
Hadi koş bakalım, bana bir gün yetişirsin. Ah, evet arkadaşlar.
Ben koşuyorum koşuyorum nasıl bir günde?
Bugünkü videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Ee, her saniye daha hızlı oyununu bitirdik. Şu an istesem gider Ömer'e yetişir, onu geçerim. Ama gerek yok arkadaşlar, yani Ömer'i geçmeye.
Aa,
Zaten hep geçiyorum, ondan önce bitiriyorum, kabullenmiyor ama.
geç geç. Ha ha geçersin.
Evet arkadaşlar, bu videonun ikincisinde Ömer'le görüşeceğiz.
Evet.
Ki Ömer'i yeneceğim, bunu çok iyi biliyor.
Yere siyah biri geçti.
Benim o.
Hayır değilsin.
Benim ya.
Başka biri.
Nasıl başka biri ya? Bendim o.
Yalan. Senin saçın aynı değil.
Aynı.
Fakir hayır aynı değil, yalancı.
<laughs>
Yalancı pislik. Bak sen duruyorsun orada.
Bitirdim, en başa geldim.
Hayır. Ben mavi yerdeyim.
Evet.
En başa geldim diyor.
Beni en başa attı ama bak kaç bin hızım var. beş bin. Senin kaç? Geliyorum oraya, kapışalım istiyorsan bir el. Ha? Var mısın?
Yokum. Pembe yeri hala mı geçilmiyor?
Dur geliyorum.
Niye?
Neredesin? Geliyorum.
Gel bakalım.
Kırmızı yere gelmişim. Dur mavi yere geleceğim ben.
Ha geleceğim.
Geldim. Neredesin? Başladın mı?
Hayır başlamadım.
Kandırma beni. Seni direkt geçmeye geliyorum.
Hı hı, geç.
Geçeceğim tabi.
Sen çok öndeyim ben şu an.
Geçtim şu an bak.
Geçtin.
Geçtim.
Vallahi gördüm bu sefer.
Ama geri döneceğim.
Niye?
Çünkü çok hızlıyım şu an.
Geç dön. Döndün, gördüm seni. Ben senden öndeyim. En baştan döndüm.
Ömer en başa giderim. Sen bitirmeden geri döner tekrar gelirim.
Ben pembe yerdeyim. Şu an koşmuyorum, bekliyorum seni.
Bak. Şu an öldüm. O kadar hızlıyım ki harita beni dışa attı.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız çok seviniriz.
Bu oyunda benden daha iyiymişsin ha.
Ben mi?
Evet.
Evet, senden daha iyiyim tabii ben. Eklemek istediğim bir şey var mı Ömer?
Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun ve görüşürüz.
Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Kim Ömer yanımda yok. <laughs>
Geçtim çünkü seni.
Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.
Evet.